Kaza Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Kırsal Oğlaklı mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre pamuk işçilerini taşıyan minibüs şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında bulunan taşlara çarptı. Kazada on beş yaşlarındaki on üç pamuk işçisi hafif şekilde yaralandı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar tedbir amaçlı Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Selahaddin Eyyubi Devlet Hastanesi ve Dicle Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralılar hastanede bir süre gözetim altında tutulduktan sonra taburcu edildi. Minibüsün olay yerinden kaldırılması için çekici çağrılırken jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.